Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Zalay. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar e, yine Mobile Legends Bang Bang'da e, abi Martis'le inşallah güzel bir oyun olacak diyorum. E, savaşçı var, e, suikastçı Saber, e, Lunox var büyücü olarak ve nişancı olarak e, burada Bruno var. E, daha sonra ise bir tane Silvana var e, ama bu tank seçmesi gerekiyor abicim. E, tankımız yok veya destek olabilir artık. Ya da geç arkadaşlar, her neyse, o zaman ben oyuna geç. Kanka karşıda Belerick, Pharsa, Layla, Silvana. Silvana bize de vardı lan. Silvana savaşçı, Yi Sun-shin. Yi Sun-shin de savaşçı olması gerek. Pharsa ya büyücü, ya evet büyücüydü. Layla nişancı, Belerick ise tank olarak geçiyor. O zaman e, oyunumuza başlayalım abicim. Kanka şimdi ben nereden gideceğim? Ee, ben sağdan gideceğim. Ortaya zaten e, bizimki inşallah güzel tutar. E, ben de ona kadar e, bir kaslayayım abicim. Maşallah emisimiz güzel. Bu oyundan tamam. Bu oyundan önce arkadaşlar öyle bir sinir olduğum oyun oldu ki Ruslardan zaten nefret ediyordum. Yani o oyundan sonra artık öyle bir nefretim kalktı ki arkadaşlar, kibirlendim oyunda. E, kanka ne yapıyorsun ya? Adam kendi tuzak gibi kuruyor. Bizimki de arkasından gidiyor. Lan Silvana'ymış lan, ikisi ben anladım. Hangisi kazanacak? Bizimki kaybedecekmiş gibi duruyor ama bizimki iki seviye oldu. Tamam, oldu bizimki. Şimdi bizimki iki seviye oldu yani, ne bekliyorsun ki kanka? Tamam, ben de iki seviye olmayı başardım kısa bir sürede. Ee, şimdi üç seviye olalım abicim. Tamam, adam çok ama çok az hasar verdi. Bu arada haritayı da kendim değiştirdim abicim. Buradan da bunu alayım ki çünkü bizim ormanda artık göreyim e, nerede olduklarını abicim. Tamam. <clears throat> Desteğe ihtiyacım var. Saber'a destek ihtiyacı var. Canları çok ama çok az. Kanka ne yapalım? Ben de gelemem ki. Benim yerim burası. Silvana'ya yardım etmem gerekiyor. Ah sana bak sana. Ne ilerleme beşe ulaştı. Tamam. İlerleme beş. Silvana gelene kadar ben de buradaki Silvana'yı e, avlayabilmedim ama her neyse. İnternet sağ olsun. Abi bir dakika. <clears throat> Tamam. Ya kanka ne yapıyorsun ya? What? Lan?
Kanka al ya, vur ya. Ya kanka kili çalma bari ya, o kadar. Tamam, buraya birazcık hasar verelim. Her neyse. Yani sonuçta aldık. O yüzden güzel. Abi buraya alalım şimdi. Tamam, al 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 al. Al. Al al al. dört seviye olduk. Şükür ya. Şükür ya Rabbi. Silvana da geldi zaten, Silvana. Silvana ablamız. Ablamız mıdır, abimiz midir bilmiyorum artık. Tamam, ben burada pusu kuracağım Silvana'ya. Silvana da orada e, zaten beş seviye adam ama alabilir lan. O Silvana sevdim lan. Güzel. Al onu, al onu, al onu. Al onu kanka, al onu. Güzel. Adam Silvana ne yapıyor lan? üç sıfır. Tamam, güzel. Ben bu arada buradaki Silvana giriyorum artık. Çünkü çok olmaya başladı buradaki Silvana. Tamam kardeşim, sen de bir yat aşağıya. Biraz suikast e, yani güzel oldu. Bizi bu arada birisi mi izliyordu yoksa? Evet, izliyordu. Abi Minolar gel yani gelmesine geldiler de ama. Abi tamam. Kır. Kır, Silvana şimdi gelecek bak şimdi. Tamam, o zaman biz kıralım lan. Abi ne yapalım, ben kuleye oynadım.
Shut down. Team destroyed a turret.
Kanka nereye? Kanka öyle olmuyor ki. Bak öyle şeyleri sen yapmayacaktın çünkü bana artistik taslamak yani ne yapan ya sen? Bana artistik mi taslayan? Kardeşim Silvana'yı aldın, tamam, ben kendim kuleye oynadım orada. Ama artık o kadar da artistik yeter. Yeter artık dedik. Buradan ben ne alabilirim? Bunu öncelik verelim. Silvana şimdi gelecek bak. Ya o neden öyle oluyor ya? Silvana mı özelliği anlamadım. Ah sana vah sana arada yazarım yazar bana. Anlamadım. Ya kanka ben nasıl alamadım ya? Ya sinir oldum ya. Üçüncü ultimi bile bastım, adam çalıyor ya.
Tamam, hızlı vurma etkinleştiğine göre aldık burayı da. Abi güzel maç dönüyor lan. Bundan önceki oyun harbi çok ama çok sinir olmuştum oyun. Abi anlatamam var ya, öyle bir sinir oldum ki adamlar. Tamam sen benim arkamı gel, benim de üçüncü ultim açılsın. Açılmasına hiç gerek olmadı. Adam nereye gidiyor bu adam? Tamam ben aldım. Ya o heal de çalsaydı var ya. Bir de Saber, yani Saber hiç kill'imi çalmadı. Bir şey demiyorum ona. Ama Silvana var ya, benim kill'imi çalan Silvana. Öyle bir kinliyim ki ona karşı. Arkaya işim çıktığı için e, şey yapamadım ben. İsmi neydi onun? E, videoda yani konuşarak oynayamadım. O yüzden daha sonra seslendirme yapıyorum. Tamam. Alıyorum. Öl kanka, öl. Öl kanka, öl kanka. What? Adamın canı dibindeydi lan. Adamın canı dibindeydi var ya. Abi alabilirdim orada aslında var ya.
Understood.
Gidiyoruz şimdi, bakalım on saniye var. Ee, bizi kimler koruyor? Saber e, ormanda yukarıyı ço ismini unuttum onun. Abicim tamam, Saber geldi ben tarafa. Ben o zaman bu taraftan gideyim. Ee, buralarda kontrol edelim var şu tarafta. Şu tarafa saldırı verelim. Ortaya da saldırı verelim artık. Abi bu ne ya, ben anlamadım var ya. Kanka tamam gidelim. Abi şimdi ana adam buldum. Buldum kardeşim seni. Vur vur vur, Saber'a seni ezdirmem. Tamam katlettik arkadaşlar. dört bir iki gidiyoruz. Uf, yüz altmış hasar. Abicim bunu almam çok ama çok güzel oldu. Şimdi gidelim abicim. Arkadaşlar bu arada kanalıma hala abone değilseniz abone olursanız çok ama çok mutlu olurum. Bakın sizin için e, neleri e, yapıyorum arkadaşlar. Sabahtan video çekmeye çalışıyorum ama e, bir türlü e, yapamadım abicim. Tamam adamlar zaten geldi. Ana bak kanka sen benim arazime geldin. Benim arazim değildi. E, birazcık yakın oyna. Tamam ikinci ultinin dolmasını bekleyeceğim. Bir fake atayım mı buna? Fake atılır mı buna? Tamam fake atayım. Kardeşim bak çok yakın oynadım. Tamam pençeyi de bastım. Bir tane de ikinci ulti. Tamam kanka bu arada kaçmam çok güzel oldu. Ben sana daha sonra bakacağım kardeşim. Bu arada e, tam saldırıyı her şeyi bitirdikten sonra da e, şey yapacağım. İsmi neydi onun? E, tanga tank e, kasacağım arkadaşlar. Hem tank hem savaşçı gibi bir şey yapacağım Martis'i. E, tamam şurada öldür kardeşim, öldür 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 öldür. Öldür. Tamam. Canları da alalım çünkü bizim için e, can çok ama çok önemli. Bu arada kule kırılacak lan. Harbi kule kırıldı ama ben kanka nereye nereye kaçan?
Ya kanka kaçma ya. Adam kaçmasaydı almıştım bu arada var ya. Ama güzel kaçış için güzel e, bir karakter olduğunu düşünüyorum.
I'll show you what fighting really is.
Bak biraz önce kaçmıştın, şimdi kaçamam.
Killing spree.
Çünkü uf kaç seksen mi ne miydi?
An ally has been slain.
E, hasar da aldığımıza göre artık kuleye falan indirebiliriz kardeşim diyorum. E, şimdi ben gideyim karşımda minyonlardan başka. Ya birinden vurmaya başladı ya. Bu şekilde şeyi e, kullandım. E, can çoğaltmayı her neyse. E, al şunu aldık. E, on beş fiziksel saldırıyı da aldım. Şimdi burada zırh delmeyi alacağım. Zırh delme benim için çok ama çok önemli.
Who here is worthy?
E, karşımdakilerin e, zırhını de, e, delmek için.
Your team destroyed a turret.
Uf, abi ne yaptım lan ben?
Mega kill.
Oha oha. What? What? Abi salak. Salaklar ya, yemin ederim. Orada beni alabilirler. Abi ne yaptılar onlar? Çok ama çok güzel e, oynadım orada var ya. Abi var ya vallahi çok ama çok güzel oynadım tam.
The worst thing in the world, having no one to fight.
Ee, onun ismi neydi lan? Yine unuttum onun ismini.
Shut down.
Ee, <clears throat> o ora, oradaki minyonları alsın.
Enemy double kill.
Ben de kısa bir sürede burada e, birazcık ya bu yeniden oldu ya.
An enemy has been slain.
Hep de benim başıma geliyor, bilmiyorum. Belki takımdaki en güçlü karakter olduğum için yani.
Request backup.
<laughs> Birazcık kendimizde e, yani şey yapalım.
An enemy has been slain.
Tamam. Geldim kardeşim, bak iki saattir şöyle e, oyalanıyorsun.
These blades are my teeth.
Oyalanmıyorsun da ben seni almamı yani almayı bilirim kardeşim.
Ashura!
Seni de alır mıyım?
Double kill.
Alır mıyım seni de? Uf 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 kanka.
An enemy has been slain.
Ne yaptım lan ben? Abicim çok ama çok güzel oynadım. dokuz bir iki diyorum.
Request backup.
Ee, bence gayet ama gayet iyi. Ee, burada Lord'a toplanmaları gerekiyor çünkü benim canım çok ama çok az. Birisinin tanklaması gerekiyor. Saber tanklayamaz yani. Can alalım tamam. altmış fiziksel saldırı. Zırh delmeyi de aldık.
Tear them to shreds!
Şimdi e, tanga kasılır aslında arkadaşlar. E, tanga konuşamadım lan.
Request backup.
<laughs> Tamam. Gelin lan. Bizimkiler neredesiniz?
Request backup.
Tamam. Zaten ulti kullandığımda e, bana vuramıyor. Yani vurduğu hasarı saymıyor arkadaşlar.
An enemy backup. Killing spree.
E, tamam, mana yenilemeyi de aldık. E, çok ama çok güzel oldu bu. Birinci ultiyi de kullandım. Üçüncü ultiyi bunda kullanmak olsaydı var ya çok ama çok güzel olurdu.
Ally has slain Lord.
Tamam, ben katlettim bunu arkadaşlar. Bu arada harbi Martisçiler bu videoyu izlemesi gerek. Harbi diyorum.
Feel my wrath!
Ee, videonun ismini de buldum. MARTİSCİLER'İN e, İZLEMESİ GEREKTİĞİ VİDEO. Bak böyle. Kanka nişancı, o futbolcu nişancı mıydı lan?
Mega kill.
Tamam. Ya o kill'i alabilirdim ama internet öyle bir oldu ki.
With invincibility comes solitude.
Tamam, dokuz bir kaç gidiyorsun? dokuz bir üç. Güzel. Bu Çinli mi bu arada bize gelen? Roger ve bir Çinli mi ne mi artık ben de bilmiyorum. Ee, burada biz şey korumamız gerekiyor.
I'll show Ashura!
Ee, Lord'u korumamız gerekiyor. Tamam al. Uf. Abi ben mi aldım? What? Ben almadım lan. Ya şakasın ya. Kan kaç ya, kaç kaç. Nereye dalıyorsunuz? Ben isteseydim alırdım da kuleye oynadım. Birazcık kulenin canını yarıya kadar e, azaltmayı, düşürmeyi e, başardım arkadaşlar. Şimdi burada beni fark etmedi. He, nasıl fark edecek? Ben de salak salak konuşuyorum.
The worst thing in the world, having no one to fight.
Arkadaşlar bu arada harbi çok ama çok emek veriyorum. Saat kaç bilmiyorum, çekiyorum. Ee, iki, üç, iki, bir videoda çekmiştim ama onunla çok ama çok e, kötü takımlı, o yüzden o güzel olmadı. E, ben de artık e, yani yeniden video çekmeye e, ya yani düşündüm. İyi ki de düşünmüşüm. Kule vermeden yok, kule vermişiz bir, bir iki tane. Kanka sen benle yani direşemen ya. Direşemen neydi lan? <laughs> Tamam, sen benim rakibim bile olamazsın kanka yani.
The worst thing in the world, having no one to fight.
O karakter de benim ya olabilirsin ama güçlü oyuncu olarak veya e, güzel para kasarak e, yapabilirsin ama o da maalesef senle <laughs> olmayan bir şey yani. Kanka bu arada kuleyi de kırdım. Arkadaşlar gördüğünüz üzere tek başıma girdim. Tek başıma kuleyi kırdım. Artık bundan başka ne yapabilirim? Ee, bunu da yorumlara yazmayı unutmayın. Sizce nasıl oynamışım? Bu arada M V P olmuşum. Ee, hem de efsanevi olmuşum. O ne? Temel zafer puanı. Ha, anladım. Ee, on dört defa efsanevi oldum. Tam dokuz nokta dokuz e, yani oyun sergiledim. Herkes e, efsanevi bir oynamış arkadaşlar. Güzel takımlı. Umarım videomu beğenmişsiniz arkadaşlar. Bu arada Martin sunucuda e, sıralamasına bakacağım ben.
To protect her, not even the cosmos can stop me.
Hadi o zaman arkadaşlar buna da bakalım. <clears throat> Artık videoyu e, yavaş yavaş bitirelim diyorum. E, videom bu kadar da arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir.